Ee, Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına e, yaptıkları bu çalışma dolayısıyla çok teşekkür ederiz. Bizim düşünce dünyamızı zenginleştirdiniz e, Sayın Genel Başkan. Tekrar teşekkür ederim. Ben Erdoğan'ı eleştiriyorum, Bahçeli cevap veriyor. Bahçeli'yi eleştiriyorum, yeraltı dünyasının bir lideri cevap veriyor. Ya şu Türkiye'nin geldiği hale bakın Allah aşkına. Nasıl bir hale geldik? Bana cevap verecek olan Sayın Bahçeli'dir veya onun arkadaşlarıdır. Aralarındaki ilişki ne? Onu bilmiyoruz. Ama ciddiye alınacak bir olay değil. Hiç kimse unutmasın. Hiç kimse. Bizim ruhumuzu oluşturan temel öge Kuvayi Milliye'dir. Çakalların bulunduğu yerde hiç kimse ama hiç kimse bize bir şey söyleyemez.
Bu anayasa taslağıyla ilgili ancak iki bin on sekizde Haziran
Yanlış hatırlamıyorsam bir gün önce elime geçtim. Ee, güçlendirilmiş anayasa çalışması. Ali ile yaptınız, Veli ile yaptınız, şununla yaptınız, bununla yaptınız. Allah aşkına bu, bu tartışmaların sebebi ne? O konuşmada söylüyorum, Millet İttifakı olarak bir araya geldik. Evet geldik, Millet İttifakı olarak bir araya geldik. Konuştuk, evet konuştuk. Ne için konuşuyor? İlkeleri belirleyelim diye konuştuk. Bir yasal değişiklik yapmıyorsunuz. Ne demek anayasa değişikliği? Anayasa değişikliği bu ülkede bir toplumsal uzlaşmayla olur. Nokta.